Doğu İklimlendirme Şirketler Grubu dünyanın 50 ülkesine ihracat yapan ve aynı zamanda dünyaya nefes aldıran Türkiye'nin en önde gelen önemli firmalar arasında yerini korumaya devam ediyor. Yönetim Kurulu Başkanı İş Adamı Vehbi Akyar, ürünleri ve çalışmaları hakkında şu ifadelere yer verdi. Ürünlerimizi sürdürülebilir ve yeşile dost teknolojilerle üretiyor. Gezegenimizin geleceği için elimizden geleni yapıyoruz. Ürettiğimiz ürünler dünyanın dört bir yanında nefes oluyor. Hava temizleme cihazı, yeni geliştirilmiş filtreleme sistemi sayesinde havada bulunan bakteri, küf ve virüs gibi tehlikeleri anında yok eder. Ayrıca kömürlü ızgara ve odun ateşiyle pişirmenin yapıldığı mutfaklarda duman, yağ ve partiküllerin filtrelenmesi için özel olarak tasarlanan filtre sistemi, kolay bakım ve basit çalışma şekliyle kullanım kolaylığı sağlar. İş adamı Vehbi Akyar, enerji verimliliği yüksek, çevreye duyarlı, yüksek kaliteli ürünler üreterek daha konforlu mekanlar ve temiz bir dünya bırakmak için var gücümüzle çalışıyoruz, diyerek kamuoyunu bilgilendirdi.